Durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Bu gök deniz nerede? Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi altın gümüş orada sırmalar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Şahlanmış gelen Cumhuriyet'in ordusudur. Işık Cumhuriyet'in ışığı, söz Türkiye'nin sözü. Cumhuriyetin kutlu olsun İzmir, bayramın kutlu olsun Türkiye. Ey büyük atam, uğrunda can vermeye, Cumhuriyet için and içmeye geldik.
Bu dönüm noktası geçmişten öğrenmek ve geleceğe yön vermek için bize muazzam bir fırsat sunuyor. Biliyoruz ki emperyalizm kuşatması altında verilen mücadele ve kazanılan zafer hiç kolay olmadı. Cumhuriyetle yepyeni yaşamın kurulması çok ağır bedeller ödenerek gerçekleşti. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz şu günler omuzlarımıza çok büyük yükler düşüyor. Biliyoruz ki şehrimiz İzmir, milli mücadelenin öncülerinden biri. İşte bu yüzden biz bu sorumluluğu iliğimizde, kemiğimizde hissediyoruz. Şüphesiz ki bu gerçekten kaçacak, önümüze konan engellerden yılacak, yıkılacak değiliz. Dünya yerinde durdukça birbirimizle kenetlenmeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, biz neler gördük, ne sınavlardan geçtik. Demedik ki artık yorulduk. Bu yüzden hiç olmadığı kadar hazırız, kararlıyız. Bu toprakları gençlerin terk etmediği, çocukların yatağa aç girmediği, kadınların öldürülmediği, derelerin kurumadığı, sanatın ve düşüncenin yasaklanmadığı, topraklarından yeniden bereket fışkıran bir vatan haline getirene kadar da devam edeceğiz. Sevgili gençler, Asla umutsuz ve hayalsiz olmayın. Önümüzdeki tüm engelleri kaldırmak için göğsümüzü siper ettik. Siz yeter ki birbirinize sarılın, geleceğiniz için umutlar, hayaller kurmaya devam edin. Biz sizlere inanıyoruz. Bu ülkenin gücüne siz de inanın. Yaklaşık bir asır önce savaştan çıkmış bir vatanı yeniden ayağa kaldıran atalarımızın yaptığı gibi.
Cumhuriyet hukukun üstünlüğü demektir. Hak temelli eşit yurttaşlık herkes için adalet demektir. Cumhuriyet rejiminde hiç kimse ya da bir zümre bir diğerinden üstün ya da ayrıcalıklı değildir. Cumhuriyet aydınlanmadır, çağdaşlığı ve aklı ve bilimi rehber edinir. Cumhuriyet fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller ister. Cumhuriyet kadın erkek eşitliğidir.